Gıda ve İhtiyaç Maddeleri Denetleme, Sertifikalandırma ve Araştırmaları Derneği'nin kısaltılmasıdır. iki bin beş yılında Doktor Hüseyin Kamil Büyüközer tarafından dernekleştirilmiş ve iki bin dokuz yılı itibariyle helal sertifikasına başlamış ve iki bin on dört yılı itibariyle de World Helal Council'ün kurucu, World Helal Council'ün başkanlığını yürütmüş ve iki bin on altı yılı itibariyle de bu, bu konuyla ilgili çalışmalara devam eden bir dernektir. Derneğimizin kuruluş amacı Müslümanların e, helal olmazsa olmazı helal ve tayyip gıdanın, kozmetiğin ve ilaçların tüketilmesi noktasında öncelikle insanlara bilinçlendirilmesi ve bu saymış olduğumuz ürünlere de helal sertifikası verilmesidir.